iki bin on yedide İYİ Parti kuruldu. iki bin on sekizde bundan rahatsız olanlar Cumhur İttifakı'nı oluşturdu. Ardından Hüdapar ile genişleyen Cumhur İttifakı şimdi Dem ile el sıkışıyor, ona el uzatıyor. Bunun adı kapsayıcılık değil, toplumun farklı kesimlerini kendi siyasi emellerine alet etme çabasıdır. Rafa kaldırılan ihanet sürecinin yeniden yürürlüğe konulmasıdır. Milletçe biz bu filmi önceden seyrettik. Senaryo, yönetmen, yapımcı hemen hemen hepsi aynı. Sadece oyunculara yenileri eklenmiş bir devam filmi. Her adımınızı biliyor ve yakından takip ediyorum. Ben Müsavat Dervişoğlu'yum. Gücümü bu büyük milletten ve ona mensubiyetten alıyorum. Tıpkı sizler gibi kullandığım bu yetkiyi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurttaşlığından alıyorum ve bununla da şeref duyuyorum. Size buradan sesleniyorum. Bu filmi bir daha çekemeyeceksiniz. Bu millete de bir daha seyrettiremeyeceksiniz. Çünkü biz varız. Hepinizi tanıyorum ve dediğim gibi takip ediyorum. Çok şeye gerek yok. Sadece İmralı tutanaklarına bakarak kimlere hangi misyonun yüklendiğini, hangi ihanet planının figüranı olduklarını, rollerin nasıl dağıtıldığını, bugün sahneye koyulmak istenen hain senaryonun kimler tarafından yazıldığını çok iyi biliyorum. Bütün bunları zamanı geldikçe aziz milletimizle paylaşacağız. Herkes iyi bilsin ki varlığımızı bu milletin varlığına boş yere adamadık. Ortalık öyle zannettikleri kadar boş değildir. Artık biz varız, İYİ Parti var.